Gelin. Sıvı yağ da yaptım.
Ya. Yemem, yemem, yemem.
Peçete al kız. Lütfen.
Soğan vardır onda soğan.
Yok, oldum soğanı.
Allah'ını sever.
Soğan.
Al bundan ye.
Kokmuştur, kokmuştur ye.
Vallahi dişim yemem.
Kız
Ondan sen ye.
Allah'ını sever.
peçeteye sar sonra yersin.
Ye Allah'ın
Ay şunu.
Allah aşkına.
Alikim, Alikim.
adı. Ye Allah'ını sever. Ye. Niye öyle şeyler yapıyorsun?
Ye ye,
Aa,
Bu ne
çekinme, üstü başı kek
kız kokar.
Allah'ım? Ne
oldu.
Kokar.
yedirdin bana?
Güzel kek ben yaptım
Vallahi neyse ne sürpriz.
Ye ye.
ya. Sıvı yağ koydum.
Bize koymuşlar, ne kadar kötü olabilir yani.
Tabii ki.
Evet.
Aa, bu da bir alem.
Katı yağ değil, sıvı yağ.
Aa bak.
Tamam anladım onu ya.
Şahane. Ya müthiş müthiş.
Kız kısır çok güzel kısır.
Bunun tarifini ver bana.
Afiyet olsun sıvı yağla. Tabii katı yok.
Bunun tarifini ver bana, bayıldım.
Belli belli tadından vallahi.
Sıvı. Akışkan olan yağ var ya, sıvı olan.
Kız o değildi. Melahat'ı gördünüz mü kapının arasından nasıl da dikizliyordu bizi. Biz onu günah almadık ya, çatladı çatladı.
Ay, çatladı ki ne çatladı ama ha.
Meraklı meraklı.
Ay manyak o be.
Manyak.
Allah Allah. Altın günü dediğin altınla olur. Neymiş efendim? Her ay gün sırası gelen estetik yaptıracakmış. Manyak ya.
Anam kendi hep estetik ya, biz de olalım istiyor.
Tabii canım.
Hayır, saç kaynak, dudak botoks, göğüs silikon, mide kelepçe, toplama bilgisayar gibi karı.
Botoks. Evet.
Allah seni kahretsin. Kız o ne öyle artık iyice uzaylı gibi oldu ha. Yolda görsen taş atarsın yemin ediyorum. Bak böyle, böyle olmuş böyle geçen gün. Ay diyor Şükrü diyor bizi diyor yine ev aldı diyor. Hayırlı olsun gelseniz diyor bak böyle böyle. Kız o ne öyle bak alien gibi Allah tüh evlerden ırak.
Allah ceza vermesin kız, çatlayacağım burada, boğazıma takıldı. Hay Allah'ım kızım.
Yok kız Sinem öyle deme ya.
Hı.
Ay desin ayol, doğruyu söylüyor.
Yani. Ha?
Bak, gıybet sevmem.
Ben.
Kesinlikle yapanı da sevmem, evime de sokmam. Siz beni biliyorsunuz, biliyorsunuz beni.
Tabii canım.
Herkesler duymuş ama size şimdi bir şey söyleyeceğim. Yani benim artık bunu size söylemem bilgi aktarımıdır. Yani başka bir şey değil.
Ne o be?
Herkesler duymuş, bir siz kaldınız, bir Sağır Sultan bak.
Kız ne? Kim ne olmuş?
Ne oldu?
Sen şimdi şeyi tanıyor musun? Bu Melahat'ın kocası var ya.
He, Teneşir Şükrü.
Ha sen doğru. Oh, doğru bildin onu.
Ha?
O, bak sen kimseye söylemeyeceksin ama bak.
Hayda.
Bak.
Benim ağzım sıkı. Kız.
Hayır, sen kocana söylüyorsun.
Ne?
Geceleri gevşiyorsun. Ya.
Saçmalama Burcu. Ay Burcu sen de bir acayip oldun ha. Yalan atıyor kız, yok öyle bir şey.
Ah, sen de söylemiyorsun.
Aa, en sevmediğim şey. Lütfen.
Hayatı sen beni biliyorsun.
Hayır.
Bak geliyor.
Hayır öyle bir şey yok. Ne?
Bak şimdi geliyor.
Ha. Kız dur.
Ay şuramda bir şey gıt gıt. Ay bak şimdi.
Kız.
Teneşir Şükrü yok mu?
Evet.
Bunu yazın bir kadınla görmüşler.
Yalan.
Evet.
Aa, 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 aa.
Al, al. Vur döndü gibi. Tabii ki.
E hadi kızlar ben...
Çok pardon. Yazın yabancı bir kadınla görmüşler. Çok önemli.
Ha. Tamam.
<laughs> Anladın sen.
Yabancı.
Evet, o yüzden vurgusunu da değiştir.
Kaç kelime?
<laughs> Daha sır olarak ver onu ya.
Daha sır olarak.
Evet.
Kız gel buraya.
Ha?
Ne konuşuyorsunuz aranızda? Beni dinleyin.
Kız dinliyoruz.
Kız yazın bunu yabancı bir kadınla görmüşler.
Yalan.
Sen düşün. Yabancı diyorum sana.
Yabancı mı?
Tabii ki.
Bir kelime. Yabancı.
Evet.
Kim o?
Cebinde kim olabilir?
Kim? İki.
Ay ne bileyim o kadarını.
Jennifer Lopez. Kim?
Bir.
Aa.
Bilmiyorum turist mi nedir biri.
Kız hadi benden de duymuş olmayın ama. Bu Şükrü var ya Şükrü.
Evet.
Bu Şükrü, sen böyle iş seyahati diye Brezilya'ya git.
Evet. Evet. Aa!
Vallahi sen Mahmut Paşa'da tuhafiyeci esnafsın ya. Hayır yani Brezilya'da Neymar'ın kurdelesi mi bitmiş?
Bak.
Nereye gidiyor?
Aa kız görüyor musun? Ay boyun posu devrilsin onun ya. Ay azgın teke. Affedersin bir taraflarındaki kıllar böyle kadayıfa dönmüş.
Ay evet.
Hala karı kız peşinde.
Ayıp ya.
Utan be yaşından başından utan be.
Yazık be.
Pis.
Puh ne puh yani ona ya.
Kız. Ama yani şimdi kızlar siz de öyle demeyin yani. Biz hep adama kızıyoruz ama bu botoksluda da kabahat var.
Tabii Melahat.
Tabii, tabii. Sen her gece adama aynı yemeği verirsen...
Bak şimdi.
Adam da sıkılır. Şimdi konuşturmayın beni.
Aynı mıymış? Hep aynı mı?
Hep aynı yemek, hep. Yani kadının her şeyi monoton. Kadın değil, monoton kokteyl.
Ay doğru söylüyorsun ama. Doğru söyle. Kadın kadınlığını bilecek önce. Sen hanımlığını kadın... Bak bir şey söyleyeyim mi sana? Sen kadınlığını bileceksin.
Evet. Tabii ki.
Senin kocan ne yapmayacak? Kaşar görmüş fare gibi oraya buraya saldırmayacak. Bak. Kadın kadın olacak be biraz kızım.
Aa, bak yani gıybet günah günah. Yahu sen yani herkesin sırrını herkese niye anlatıyorsun? Sana ne?
Anne çok.
Sana ne? Sen neden gıybet yapıyorsun?
Çok
Çok ayıp,
Ben
günah, çok
çok.
anlamıyorum bu insanları.
çirkin bir şey.
Hep dedikodu, hep dedikodu.
Asla sevmiyorum gıybet.
Hayır yani bir yandan da milletin ağzı torba değil ki büzesin.
Evet.
Hemen dedikodu, hemen.
Çirkin, çirkin, çirkin.
Hüseyin için de neler neler diyorlar da ben hep susturuyorum.
Yani.
Ya tabii. Hangi Hüseyin? Hangi kız? Hüseyin dedin ki benim Hüseyin mi? Aysel kime diyor? Benim Hüseyin de mi? Saçma. Kim ne diyor kız?
Ay yok canım sen de böyle takılacak şeymiş gibi Sinem Allah aşkına.
Hay kim ne diyor? Bir dakika. Ama yani...
Neymiş? Senin Hüseyin halı saha turnuvasına gidiyor ya her hafta.
Ha? Evet.
Kız Ruslarla eşleşiyormuş.
Ne?
Çok çetin maçlar oluyormuş.
Ne demek o?
Milletin ağzı.
Ay yok ayol.
Ne? Milletin ağzı...
Milletin ağzı.
Aysel ben o milletin ağzını böyle cart diye ortadan ikiye ayırırım.
Be.
Hayır bak benim Hüseyin'im yapmaz. Millet çok bak Hüseyin yapma benim ben hayır.
Yapma. Ya millet kız
Hayır kabul etmiyorum.
Ayol.
yapmaz.
Hayır yapmaz.
Milletin ağzı. Ben hep susturuyorum onları
Hayır bak Aysel lütfen.
Kızım
yani.
Lütfen.
yapmaz, yapmaz
Hayır. Hayır.
Olmaz değil.
dedi. Kızım yapmaz
Burcu lütfen kabul etmiyorum.
Ben
dedi.
Hayır.
sen illa böyle
Ya
Hayır kabul etmiyorum.
kafaya
yapmaz dedi.
Hayır.
takacaksan.
Hayır.
Yapmaz dedi. Kızım yapmaz dedi.
Ay, yap, hayır.
Ay delilendin ha.
Evet. Selamlar sevgili anneciğim ve onun değişik arkadaşları merhaba.
Heh. Kurban oldum, hoş geldin. Söyle çocuğum.
Hoş bulduk. Anneciğim benim şu tanıtım için biraz daha çalışma yapmam gerekiyor.
Ha?
O yüzden çıkıyorum. Sevgiler, saygılar, hoşça kal.
Tamam. Tamam. Dur, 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 dur. Ama Sinem teyzene, Aysel teyzene söyle bak. Şimdi bugün bir telefon geldi. Dülülü. Açtık telefonu. NASA'dan arıyorlar. Tabii ki. NASA dedi ki, siz dedi bu kıymetli evladınızı bize yollayın. Projenizi dedi biz bünyemize alalım dedi. Biz çalışmalara başlayalım dedi. Anlatın.
Dünyayı yerinden oynatacak bir buluşum var. Adı da Süper Göz. Bu slogana biraz çalışıyorum. Aradığımız kişinin aynı şekilde görüntülü olarak televizyona yansıtıyorum. Nasıl?
Evet.
Siz arıyorsunuz, onun görüntüsünü tak televizyona koyuyorum. Bunu bularak süper bir bilim adamı oldum.
Oldu.
Ayol bu böyle süper bir röntgenci olmuş. Kız el alemin karısını kızını da dikizler bu bununla.
Yapar, yapar.
Aa, hiç aklıma gelmemişti. Deneyeceğim. Teşekkür ederim.
Bir dakika, her telefon oluyor mu o?
Evet, her aramaya.
Bir dakika, o zaman Bahadır. O zaman sen Hüseyin amcanı bir ara. Ara bir görelim bakalım şu an nerede, ne yapıyor? Hayır neden? Çünkü ben o dedikoducuların o ağız o lafları bir tıkayım. Ben kendim göreyim ağzı.
Aa,
Arıyor mu?
Bağlanabiliyorsan bağlan.
evet olur. Ararım tamam.
Tamam gel, gel.
Hatta
Hadi ara, ara görelim neymiş.
Otur. Otur bakayım oraya.
Hayır.
denemiş olalım şimdi ama...
Hüseyin'im ya. Ha, hayır.
Ay yapmaz ayol
Hayır ya.
Şimdi
Bak Burcu.
dedim ben.
Sinem teyzeciğim, siz bir Hüseyin abimi arayın.
Arayayım, arayayım ya. Ha. Arayayım ben. Ha, tamam.
Evet. Bağlanıyorum, bağlandım ve karşınızda Hüseyin abi.
Bakayım. Ay, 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 ay. Ay kim bunlar? Ay bunun yanındakiler kim bunlar? Nasıl bunlar? Ay boyu posun devrilmesin Hüseyin. Elin ayağın tutmasın Hüseyin.
Ay vallahi da bayağı da iyi tutuyor elleri. Ahtapot gibi yapışmış.
Dur, şimdi Hüseyin diye üzülüyorsun ya, aramadan önce bir duralım, bakalım oradaki diyalogta neler oluyor, ne konuşuyorlar, onu hiç duymuyoruz ya.
Değil mi?
Bir orayı bir dinleyelim yani.
Bence burayı dinlemeyelim.
Şöyle kısa bir pasaj.
Burası yokuş aşağı saçmalık. Ibırış.
Hebele hele.
Izdış ızdış.
Izdış.
Dıbış ıbış. Ociş ociş.
Çikolata, çikolata.
O ben sana çok böyle dıbış dıbış.
Vanilya, çikolata.
Dıbış ıbış.
O da vay, bu da vay, hepsi var.
Bu da var, bu da bu da var. Izdış gabı da.
Bana bana
Gabı duş adı adı bışı gıdı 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 gıdı. Abı
Abi, durmuyor mu?
Alo Sinem aşkım, efendim aşkım.
Bana Hüseyin neredesin?
Arkadaşlarla şey diyeyim, halı sahada.
Halı sahadayım işte. Koşu çok fena. Tam atağa kalkıyordum ki ne sen aradın. Her an arayabilirsin diye kramponun şeyine sıkıştım. Arkadaşım top versene, şahsi oynama ya. Vallahi büyük ter attım bugün ha.
Ay nasıl gidiyor peki? Ha? Maç nasıl gidiyor?
İyi vallahi iyi gidiyor. İkili markaj altındayım şu anda. Şey yapıyorum. Arkadaşım topu at, şey yapma. Vallahi çok yoruldum ha.
Ha.
Yemin ediyorum.
Aman dikkat et.
Bayağı ne pozisyonlara girdim bir bilsen.
Ha pozisyonda seni ben bana bak. Bana bak çok terlediysen bak dikkat et çok terleme. O sarı gömleğini daha yeni yıkadın. Ter kokmasın.
Aşkım beni... Sen beni nereden görüyorsun?
Ha, görmez olaydım seni. Boyun posun devrilsin o yanındakiler ne o kedicik ne o? Ne onlar ne o? Adel gibi çakma Adel gibi onlar da senin üstüne gömsünler inşallah Hüseyin inşallah.
Aşkım dur bak beni dinle Allah aşkına. Hem Adel zaten Türkmüş biliyor musun? Vallahi gerçek adı da Adile'ymiş.
Ay.
Yemin kapatma.
Sus boyun posun devrilsin senin.
Sinem alo.
Dur kapa. Ay bak. Ay benim hemen mideme vur bak sinir. Ay benim bak. Ay. Kötü oldum.
Kolonya dök kolonya.
Ay ben benim başıma gelen. Aa başı dostlar.
Aa, Burcu görüyor musun? Bak doğruymuş. Adi zampara.
Ay inanın.
Kız maça diye bu güreşe gidiyormuş, yazık buna.
Sus sen de bana hiç.
Hayır, güzel olsalar içim yanmayacak yani. Sinem'in eline su dökemezler ya.
Gerçi o pembeli olan biraz döker gibiydi.
Hayır. Bahadır hayır.
Evet, evet.
Hayır. Hayır kabul etmiyorum.
Bahadır,
Hayır.
Bayağı.
Hayır.
Bahadır. Çocuğum basur mu çıktı çocuğum kafanda senin he? Allah'tan sen babana dua et. Parçalayacaktın yoksa gebertecektin işte. Kapat onu. Hadi kapat şunu.
Ay kızlar, benim İbrahim yapsa var ya komaya girerdim komaya. Neyse ki şu an çok önemli bir toplantının ortasında.
Ha, benimki de çok önemli. Sahanın ortasındaydı gördük. Gör. Bahadır. Bağlan bununkine de bunun kocasına da. Hayır görelim yani.
Dur.
Maksat emin olalım ben kötü olayım. Boş ver bağlanalım görelim ya.
Bağlan lan bağlan.
Bak.
Bağlanmaktan korksak 4,5G'ye geçmezdik kızım.
Hadi oğlum.
Bağlan be.
Tamam.
Vallahi.
Şimdi o zaman siz İbrahim abiyi arayın. Şuradan bağlanıyorum.
O senin kocanın pisliği senin.
Hadi anacığım hadi ben kötü olayım.
Evet, hazır ve karşınızda İbrahim abi.
İşte.
Evet, Dilek Hanım bu raporları yarın mutlaka ve mutlaka masamda istiyorum sabah.
Tabii ki İbrahim Bey, siz nasıl isterseniz.
Tabii ki ben nasıl istersem, ben patronum. Ben ne istersem, nasıl istersem o şekilde olacak.
Tabii ki İbrahim Bey.
Hı hı.
İbrahim Bey telefonunuz çalıyor.
Tamam, önemli değil.
Görüyorsunuz işte. Ciddi ciddi işini yapıyor. Her şey bütün çıplaklığıyla ortada. Al.
Karım arıyor.
Gerçekten her şey bütün çıplaklığıyla ortada. Ben çok belgesel izledim ama kalpli paçalı dongen aslanım hiç görmedim.
Alo. Efendim karıcığım. Çocuklar o malları sağa indirin bakayım. Sağa indir onları oğlum, aferin.
İbrahim ne yapıyorsun?
Şeydeyim hayatım, çalışıyorum. Mal indiriyoruz, mal indiriyoruz. Onları da sola indirin bakalım. Hadi bakalım.
Nerede o mallar İbrahim?
Mobilyacılar çarşısındayım canım ben şu an. Çocuk, yavrum dikkat et, o zigonu kıracaksın, zigonu kıracaksın.
İbrahim o zigonun üzerinde sarı bluz siyah pantolon mu var lan?
Aşkım ne alakası var? Ne zigon dediğin sehpa sarı şey... Aa! Aa! Sen beni mi gözetliyorsun? Neredesin? Aa! Nerede görüyorsun sen beni? Bu resmen özele girmek.
O özele abimler girecek, çabuk eve gel.
İbrahim, eğer bana 3 tane ev almazsan seni karına ispiyonlarım.
Ulan öğrenmiş zaten her şeyi. Daha neyi ispiyonlayacaksın? Pantolonum nerede? Benim pantolonum nerede?
Bana 3 tane dükkan almazsan söylemem yerini.
Nerede çıkardıysan oradadır mal. Buraya gel. Kapat Bahadır, kapat. Ay başıma gelen.
Ay ne kadar üzüldüm anlatamam. Ne kadar üzüldüm anlatamam.
Ay.
Ay ben üzüldüm. Çok özür diliyorum sizden ya. Şu lanet alet yüzünden oldu hepsi.
Vallahi.
Ben bilsem açtırır mıyım bunu? Bahadır geberteceğim seni çocuğum. Bakma bana öyle mal. Mal! Sen babana dua et. Allah'tan iyi adam. Yoksa ben çekemezdim böyle şeyler görsem ben.
Ya anne benim ne suçum var ya? Benim ne suçum var? Ben de gördüklerim karşısında travmadayım şu anda ya.
Karışma çocuğa. Onun sayesinde ne mal olduklarını öğrendik.
Evet. Tamam hadi kapat onu, sen git dersin çalış. Hadi çocuğum hadi.
Tamam. Yalnız anne benim babamı bulmam lazım çünkü araba lazım.
Yok çocuğum araba maraba. Pazara gitti. Salı pazarında yok araba maraba bugün.
Bugün çarşamba.
Aha, hadi hayır, hadi. Kazandı. Yapacak bir şey yok.
Geçmiş.
Çok zor, çok zor.
Ay, eyvahlar olsun! Aç, aç o aleti. Aç o aleti çocuğum, çevir.
Bağlan.
Bağlan bakalım nerede? Bağlan.
Ara, ara.
Ara.
Evet açtım. Ve karşınızda babam!
Allah'ım! Allah'ım sen yardım et. Ben bakamayacağım. Ben bakamayacağım. Sen orada mı o?
Orada.
Nerede?
Orada.
Pazarda mı?
Ha, pazarda meyve seçiyor.
Şu an pazarcıyla anlaşma halinde.
Allah'ım sevgili kulunmuşum sana şükürler olsun ya Rabbi.
Pardon. Şu yüzden durdurdum. Mehtap sen burada şu dayanılmaz kadını oynuyorsun.
Ben!
Adam...
Hiç kimse inanmadı.
Senin oyunculuğuna güveniyoruz. Adam evini, karısını, çocuğunu bırakıp yanına gelmiş. Bunu ona yaptırabilen bir kadın edasıyla olman lazım.
O zaman kapanıp bir daha mı açılsın?
Kapanıp bir daha açılsın.
Ama hazırlansın.
Burcu görmesin. Sinem'le Aysel de orada olanlara göre durumu bir daha yorumlayabilirler. Buyurun.
Evet, bağlandık ve şimdi
Dur azıcık dur bekle şimdi onlar bir bağlansın.
Ay bir bağlansın çocuğum. Allah'ım. Ay, Ben bakamayacağım.
Evet.
Ben bakamayacağım. Siz söyleyin orada mı?
Dur başlatıyorum anne.
Bağlantı hazır mı ki?
Hazır, bağlantı.
Gelsin.
Ve şimdi karşınızda babam.
Allah!
Ay yahşi erkek ya nasıl da kaptı. Bu kadar oluyor.
Devam, devam, bozma.
Orada mı?
Orada, orada şu an orada.
Pazarda mıymış?
Pazarda, pazarda.
Şu an pazarcıyla anlaşma halinde.
Allah'ım sana şükürler olsun ya Rabbim, sen Allah'ın sevgili kuluymuşum ben ya Rabbim. Allah cezanı vermesin seni gerizekalı herif. Alo.
Efendim aşkım.
Alo canım.
Efendim hayatım.
Neredesin sen? Pazarda mısın?
Pazardayım aşkım. Üzüm seçiyorum, üzüm. Harika, mis gibi üzüm var. Çok şul, çok güzel. Yatırdı vallahi şey çok güzel. Yeme de yanında yat.
Pazardasın he.
Pazardayım aşkım. Meyve alıyorum, şey de alacağım. Ayva da alacağım. Usta o 2 kilo ayva verir misin oradan 2 kilo ayva? Ama geçen sefer sen bozuk verdin. Ya bak bak.
O ayvalar senin boğazında kalsın inşallah.
Efendim aşkım?
Anlamadın mı?
Evet, anlamadım.
Hı. Senin boğazında kalsın diyorum. O yediğin üzümler yarın bir yerini tırmalar diyorum.
Sen beni mi görüyorsun ya?
Sen üzümünü ye, bağını yorma. Tamam mı? Çünkü o bağ bakacak sana. Duydun mu beni? Kapat telefonu.
Bittik ya. Bittik vallahi bittik.
Ay yanım. Kızlar, bizi en en zayıf yerimizden vurdular. Gün günümüzde vurdular bizi. Ama biz bunları onların yanına bırakmayacağız. Ne yapacağız biliyor musunuz? Gidiyoruz bu evden, terk ediyoruz onları. Ayrı eve çıkıyoruz. Hadi çıkalım.
Ben varım, çıkalım görsünler.
Sürünsünler de akılları başlarına gelsin.
Yazıklar olsun sana be!
Ben ne yaptım ya? Ben ne yaptım? Hayret bir şey ya. Şuraya bak, annem ve arkadaşları benden önce ayrı eve çıkıyorlar. Ama olsun. Yaptığım ürün çalışıyor. Bu sene Nobel benim.
Vardır. Anan nerede lan? Anan
Sinem nerede oğlum? Sinem nerede?
Ya şey, onlar ayrı eve çıktı. Kaçırdınız, geç kaldınız vallahi.
Nasıl ya?
Hayır anlayamadığım şey, üçümüzü aynı anda nasıl buldular?
İşte bununla.
Ne o?
Bunu ben yaptım. Adı da Süper Göz. Oranın slogana çalışıyorum, onu yapacağım.
Ne oğlum o?
Bununla aradığınız kişiyi nerede, kimle, ne yapıyor, nasıl görüntülü olarak görebiliyorsunuz. Benim icadım. Adı da Süper Göz.
<laughs> Aferin, aferin.
Olacak ama.
Evet. Yani bunun başka bir adı olmalı. Bunun daha güzel bir ad bulmalıyız biz buna.
Olabilir, teklifleri açığım. Ne gibi?
Misal dayak çeken, ne dersin?
Nasıl?
Gel lan buraya.